Tekrar merhabalar. Shopping My Stash ikinin ki ürünlerinin gösterdiğim videoyu aşağıya eklerim. Birincisini ve ikincisini de unutmazsam eklerim. Ee, seçtiğim ürünleri geçtiğimiz videoda göstermiştim. Şöyle kameramı bir düzelteyim. Şimdi onların yorumlarını yapacağım. Elime geldiği gibi. Ee, bu Flormar'ın e, Eye Perfection Primer'ı sıfır iki Sweet Coral olanı. Bende tester vardı. Gizem vermişti. Tam boyu da var içeride ama testerını önce bitirmek istedim. Işıltılı bir yapısı var. Güzel. E, far bazı olarak da güzel. Değişik renk kullanmak isteyenler için severek kullandım. Hiçbir e, çizgilere dolma ya da crease bölgesinde, o katlanma bölgesinde çizgilenme falan yapmadı. Gün boyu farımı tutmada yardımcı oldu. Yani görevini tam olarak tamamladı. Yine Invisible Pores da aynı şekilde Pore Minimizer bir e, makyaj bazı olarak kullanılan bir ürün. Gözenekleri küçültüyor ve yani tam gözenek küçültmek değil de böyle bir yüzünüzü daha bir düzgün hale getiriyor diyebilirim. Bu da geçer not aldı. Aynı şekilde e, Flormar'ın Lip Primer'ı. Bunu da severek kullandım. Daha evvel de dediğim gibi daha pürüzsüz bir hale getiriyor dudakları. Özellikle koyu renk rujlardan evvel kullanışlı bir ürün. M A C'in Pearl'ü. Bu arada bir evvelki videodan da elimde swatchlar var. Krem olmasına rağmen çok yaldır yaldır durmayan, çok doğal bir ışıltısı olan bir ürün. Şurada çok çok severek kullanıyorum. İki tane toz allığım var. Bunlardan biri N Y X'in Mocha'sı, pardon N Y X'in Spice'ı. Diğeri de Cinnamon'ı. İkisini de severek kullandım fakat e, özellikle Cinnamon'ı çok sevmeme rağmen, yani rengini görebilecek misiniz bilmiyorum. Orada sanki mercan gibi gözüküyor ama bu havuç rengi gibi çiğ bir turuncu. Özellikle mesela sonbaharda çok güzel olabilir falan diye düşündüm ama sanki benim tenime çok yakıştırmadım cinnamon rengine ki turuncu allık çok sevmeme rağmen yapıları güzel, e, güzel karışıyorlar, güzel cilde yediriliyorlar. Severek kullandım. Spice'ı daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. İki tane Essence'in Pure Skin serisinden ürünüm vardı. Hatta bir evvelki videoda da bahsettim. E, bu serumdan ve bu, bu kapatıcısı, bu serumu ikisinden de çok memnun kaldığımı söyleyemem. E, kapatıcı biraz rengi de bir garip. Yani bu tarz kapatıcıları bir türlü sevemiyorum ben. Tek renk olması bir kere bir acayip.
Yani sivilcenin üstüne kapattığınız zaman böyle bir fazla bir kuruluk yapıyor gibi geliyor. Cildime sürdüğüm zaman çok memnun kalamadım. Kullanılamayacak bir ürün değil. Tabii ki kullanacağım ama hani şey, daha doğrusu bunların vaat ettiği hani sivilceyi geçirmek gibi bir şey yok. Öyle bir şey ben hissetmedim. Bu serumu da belki e, sürekli kullanırsanız bir etkisi olabilir. Bilmiyorum, ben sürekli kullanmadım. E, mat bir bitiş de bence sağlamadı. Yani bana hitap eden ürünler değil. Bunları tabii ki kullanacağım ama yerine yenilerini almayı düşünmüyorum. İki tane likit, likit e, krem, e, jel eyeliner'ım vardı. Flormar'ın Passionate Dots serisinde çıkmış olan, ilk başta yeşilini çok beğenip gidip sonradan mavisini de almıştım. Gördüğünüz gibi yeşilini bayağı bir kullandım. Yeşili fena değil. Mavisi daha zayıf bir ürün. Ama bunlar benim çok sevdiğim, çok bayıldığım ürünler değil. Renkleri çok güzel fakat bir seferde renk vermiyorlar. iki üç sefer üstünden geçmeniz gerekebiliyor istediğiniz rengi almak için. Ama dediğim gibi yani biraz uğraştığınız zaman istediğiniz rengi alabiliyorsunuz. O yüzden bu dönemde kullandım. Bir tane ruj ayırmışım. Onun dışında başka rujlar da kullandım tabii ama bu ruju da denedim. Max Factor'ün bir ruju. Rengi çok güzel. Özellikle e, baharda falan çok rahat kullanılabilecek bir renk. Pink Brandy. Max Factor'ün şu paketlerdeki ruju çok güzel bir rujdu. Keyifle kullandım. E, gözaltı kapatıcısı olarak da Skin Perfecting Balm B B Eye Cream, e, Farmasi'nin şu çok methedilen kapatıcısını kullandım. Bence e, kapatıcı değil de gözaltı aydınlatıcısı olarak daha başarılı, güzel bir aydınlık veren bir ürün. Paketi falan sevimli, çok açık renkli. Şöyle şurada görebilirsiniz. Kapatıcıdan çok aydınlatıcı etkisi var diyebilirim. Çok bayılmadığım bir ürün. Bunun hatta yazısını yazdım. Ee, H and M'in kaş kiti. Oldukça da kullandım. Çünkü daha evvel kaş kiti, kaş farı bulmakta zorlanıyordum. Bunu, bunu ben alalı bayağı olduğu için aldığımda da bayağı kullandım. Renk tam tutturamadım. Şu ikisini karıştırdım bazen, bazen bu ikisini karıştırdım falan. Ama, e, pigmentasyon daha iyi ürünlerle karşılaştığınız zaman, e, yani çok iyi olmadığını anlıyorsunuz. Onun yerine illa bir kaş farı arıyorsanız koşun gidin Wet n Wild'ınkini alın derim. Dudak kalemi olarak Rival de Loop'un, Rival de Loop değil mi? Evet, Plum isimli sıfır yedi Plum. Şu dudak kalemini bayıla bayıla kullandım. Bana birkaç kişi bunu aldığımı gösterince, e, pigmentasyonu çok iyi değil demişti. Bence pigmentasyonu gayet yerinde. Rengi çok güzel, böyle dolu dolu bir vişne rengi.
Bir sürü böyle gül kurusu vişne rujların altına çok güzel oluyor. Severek kullandım. Belki tek başına kullanmak için biraz fazla kuru olabilir. Yani Essence'in dudak kalemleri daha yumuşak. Onları ruj gibi kullanabiliyorsunuz. Bu tam bir dudak kalemi. Ee, kaş ürünü olarak iki tane daha kaş ürünüm var. Flormar'ın e, Eyebrow Primer dediği wax'ı ki bir kere açtım bile. Çok severek kullanıyorum ve e, fiksatör maskarası. Bu ürünün bu, bunu da çok seviyorum. Diğer kullandığım şeffaf maskalara göre sabitleme e, başarısı çok daha fazla. Fakat fırçasından dolayı mıdır nedir? Aslında fırçasını seviyorum. Çok değişik bir fırçası var. E, uygulama açısından çok kolay olmasına rağmen biraz fazla ürün alıyor. Onun için e, böyle balçık halinde kaşınızda kalabiliyor o. Eğer onu iyice yaymazsanız. Sürmeden biraz şöyle fazlasını alıp öyle uygulamakta fayda var. Öyle uyguladığım zaman bir sorun yaşamadığımı söyleyebilirim. Yine severek kullandığım bir ürün. E, yirmi dört yedi Glide On Eye Pencil Perversion. Bu da şöyle koyu bir siyah renk. Bunu da ben normal eyeliner gibi kullandım. Göz içinde kullandığımda bu bende dağılma yapıyor. Ee, ucu şu anda kalın ama iyice inceltip böyle göz üstüne normal eyeliner olarak severek kullandım. Son dört parçam hızlı bir video oluyor. Çünkü bunlar bir kısmı da daha evvelde konuştuğum ürünler olduğu için haklarında çok fazla yani vaktinizi almak da istemiyorum. Big and Easy e, Benefit'in B B kremi. Çok fazla deneme fırsatım olmadı. Birkaç kere kullandım çünkü fondötene geçiş yaptım. Havalar soğuyunca büyük bir keyifle, ben fondöten insanı olduğum için. Paketi çok güzel, yağlandırma yapmıyor. Daha pudramsı bir e, şekle dönüşüyor yüzünüzde. Ağırlık da yapmıyor. Sanırım yazın keyifle kullanacağım ürünlerden biri olacak. Parlıyor biliyorum ama budur. Bir başka severek kullandığım ürün Flormar'ın krem allıkları, yeni çıkmış olan şuradaki. Bu da en sevdiğim rengi Peach Satin. Evet, Peach Satin. Bayıla bayıla kullanıyorum. En sevdiğim krem allıklardan biri oldu diyebilirim. Şöyle göstereyim. Süperler. Hemen son iki ürünüme geçiyorum. Bunları zaten sevmeyeceğimi düşünmemiştim ama yine de bu haftalarda şans onların da yeni geldikleri için. Ee, açabilirsem Naked Basics'in ikisi. Bunun da yazısını yazdım. Ben bu ürünleri çok pratik buluyorum. Hepsi mat. Şu biraz ışıltılı. Kaş altına ya da göz pınarına uygulamak için. Bir tek bununla makyaj yapabileceğiniz gibi çok rengarenk bir paletinizi bununla karıştırarak da kullanılabilir hale getirebilirsiniz.
Bir mi iki mi derseniz tamamen zevk meselesi ama e, birinci paletteki en koyu renk olan şuradaki daha siyaha yakın bir kahvesi var. Onu çok sevdiğim için o palette de bir bağlılığım var ama bunu da büyük bir keyifle kullanacağımı düşünüyorum. Yine aynı şekilde Lorac Pro iki, şöyle göstereyim. Bunun da yazısı var bloğumda. Muhteşemler. Yani far kalitesi olarak, renk verme olarak bu ışıkta renkleri de görebiliyorsunuz. Yaşasın. Çok çok güzeller. En sevdiğim paletlerden biri oldu diyebilirim. Bir ile ikisini çok fazla kıyaslamıyorum. Çünkü birinde çok sevdiğim mürdüm tonları, bronz tonları falan var. Onlara her zaman ihtiyaç duyuyorum ben. Bu daha soğuk tonlu, daha günlük makyajda daha çok kullanılabilecek renklerin de içinde olduğu güzel bir palet. Mat renkleri de çok güzel. Evet çok yumuşaklar. Evet dökülme yapıyorlar ama beni çok rahatsız eden bir durum değil. Bayıla bayıla kullanıyorum. Bir yerden edinme şansınız varsa tavsiye edebileceğim paletlerden biridir. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.